Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, konu her şeyden önce birinci nokta olarak bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine nasıl uyabiliriz? Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi nasıl kendimize lider olarak, örnek olarak alabiliriz? Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tuttuğu yolu nasıl tutabiliriz? Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in attığı adımların arkasından nasıl gidebiliriz? Çünkü İbn Mesud radıyallahu teala anh'ın, Abdullah İbn Mesud radıyallahu teala anh'ın yaptığı olay bu arkadaşlar. Aynı şekilde İbn Mesud'un istediği olay bizden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyma konusu. Arkadaşlar, birinci nokta olarak hiç şüphesiz ki nasıl olabiliriz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i nasıl takip edebiliriz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine nasıl uyabiliriz? Nasıl ümmetinden olabiliriz? Nasıl onun şefaatine nail olabiliriz? Arkadaşlar, barakallahu fikum, birincisi olarak el-ilm. Yani helalı ve haramı bilmek ile, Allah'ın emirlerini ve yasaklarını bilmek ile. Resulullah sallallahu diyor ki innel halale beyin ve innel haram beyin. Yani haram açık ve helal açık. Ve hiç şüphesiz ki helal ile haram arasında şüpheler var. Evet, bu şüpheleri çoğu insanlar bilmiyor. O şüphelerden kaçındığın takdirde dini ve ırzını korumuş olursun. Kim ki o şüphelere düşerse, barakallahu fikum, evet o düşerse Resulullah Aleyhisselam orada örnek veriyor. O çoban ki çiti kırıyor, yasaklanmış yere giriyor gibi. Barakallahu fikum. Dikkat edin. Ravahu Buhari ve Müslim. Bu yüzden dolayı her şeyden önce ilim arkadaşlar. Her şeyden önce ilim. Tevhid ve akide ilmini öğrenmekle, şeriat ilmini araştırmakla, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den getirdiği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği <clears throat> barakallahu fikum dini bilmek ile. Evet arkadaşlar. Yani Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e emir ediyor. De ki ey Muhammed, bana ilmi fazlalaştır, bana ilmi ver. Kul Rabbi zidni ilme. İkincisi olarak arkadaşlar bizler hiç şüphesiz ki nasıl bir tek vücut olabiliriz? Evet arkadaşlar, nasıl bir tek bir vücut olabiliriz? Fitnelerden kaçınmak ile. Bizler hiç şüphesiz ki fitne yerlerine girmediğimiz takdirde, dedikoduya girmediğimiz takdirde, barakallahu fikum boş vakitlerimizi iyi değerlendirdiğimiz takdirde, evet dizi filmlerle kendimizi oyalamadığımız takdirde, internette boş olarak gezmediğimiz takdirde, evet arkadaşlar dünya konusunda gafletli olmadığımız takdirde hiç şüphesiz ki bizler fitnelerden kaçmış, Evet arkadaşlar, evet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in setekunu fitenun el-kaid fiha hayr min el-kaim vel kaimu fiha hayr min el-maşi ve men maşi fiha hayr min el-sa'i ve men yüşrif leha testeşrifuhu. Yani hiç şüphesiz ki fitneye gitmemekle, susacağın yeri bilmek ile barakallahu fikum olur. Evet, üçüncüsü olarak da hiç şüphesiz ki alimlere ihtiram etmekle, problemlerimiz olduğu takdirde alimlere dönmekle, kendi kendimize fetva vermemekle, bu alim şöyledir, şu kişi böyledir, bu hizbidir, bu bid'atçıdır, bu kafirdir konusunu hayır, alimlere döndürmekle. Çünkü onların bu olay onların ihtisas alanı arkadaşlar. Barakallahu fikum. İhtisas alanı Allah Azze ve Celle bundan biz, yani bu olayda bizden ne istiyor? Onlara dönmemizi istiyor. Ve izâ câehum emrun minel emni ev'l havf âzâ'û bih. Yani konuşuyorlar. Gevezelik yapıyorlar. Kendi kendilerine hüküm veriyorlar. Ama diyor ki وَلَوْ رَدُّوهُ اِلَى الرَّسُولِ وَاِلَى اُلُوا الْاَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذ۪ينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ اِلَّا قَلِيلًا. Alimlere dönmemizi istiyor arkadaşlar. Evet, hiç şüphesiz ki İbn Abbas'tan geldiği kadarıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında bir adam yaralanıyor. Ve hiç şüphesiz ki evet o adam barakallahu fikum, evet o adam ihtilam oluyor. Evet, ihtilam olduktan sonra ona ne emrediliyor? Yıkanması emrediliyor. Yıkanıyor ve ölüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu olay ulaşıyor. Diyor ki onlar onu öldürdü. Allah azze ve celle onları öldürsün. Yani Resulullah beddua ediyor. Yani diyor ki Resulullah elem yekun şifa'ul ay es-sual. Hiç şüphesiz ki diyor ki cehaletin devası, cehaletin şifası hiç şüphesiz ki soru değil midir? Yani öğrenmek değil midir? Öğrenselerdi, ihtisas alan kişilere sorsalardı, ilmi arasalardı diyor. Arkadaşlar hiç şüphesiz ki ilim, ilim meclislerinde aranır. Hiç şüphesiz ki alimlerden alınır. Gerçek olan alimlerden, tevhide çağıran alimlerden, barakallahu fikum, tarikatçı veyahut da ihvancı veyahut da tekfirici olan kişilerden değil. Olaylara bu şekilde bakıp bu şekilde yaptığınız takdirde tek vücut olacağınızı söylüyoruz.